İpek Açar da sonuçta o zamanlar senin hayatındaydı, her şey çok güzeldi, ilerliyordu ve çok güzel bir şekilde devam ediyordu.
Hı hı. Tabii ki.
Sonrasında bir anda sanki b kılıçlar çekilmiş gibi oldu. Ne oldu tam olarak?
Evet. Benim babam için a dünyadaki en önemli şey insanların birbirine o hakları teslim etmeleriydi ve kim neyi hak ediyorsa o hak edişini mutlaka alması yönünde çok da büyük savaşları vardı babamın, özellikle teliflerle ilgili. Onun yokluğunda, onunla beraber bu yolda yürüyen, hayat arkadaşım dediği, hatta sahnede de birlikte sahneyi paylaştığı insanın ben bunları bilmediğini düşünmüyorum. İki farklı tarihli iki A dört kağıdına herhangi bir noterden, e, tasdiksiz ve onaysız iki A dört kağıdı bir meslek birliğine sunuluyor. Deniliyor ki bu eserlerin hakları bana kaldı. E, bu bilirkişiler tarafından incelenmesi neticesinde bu imzaların babama ait olmadığı, şu anda sahte bir belgeyle hakları sanki ona bırakılmış gibi gösterilmesi tabii ki bir suç.
Sen hikâye paylaşmıştın, evet.
Ve yaklaşık bir ay içinde bu, e, savcılığa da suç duyurusunda bulunuldu. Bütün her şey imzalar incelendi. E, bir sonuç çıkacak tabii ki. Sahte belge düzenlemek, bu her ne olursa olsun bir suçtur zaten.
Peki, sen mesela hiç Evet, suç.